Merhaba arkadaşlarım, Patakule Gaming'e hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandan beri video atamıyorum. Şimdi bir video atacağım. Yani şöyle söyleyeyim, videoyu çekiyorum. Kyrie Irving International etkinliği var arkadaşlar. Avustralya'nın. Hemen gelin yapalım. Peki ondan önce, yapmadan önce arkadaşlar size şunu göstereceğim hemen. My Team'e geleyim. Arkadaşlar şimdi göreceksiniz. Artık iyice bütün kadrolarım elit olmaya başladı yavaş yavaş. Peki nasıl yapıyorum? Tabii ki de ProPack taktiğini uyguluyorum. Yani elit oyuncu çıkarma taktiğini hala uyguluyorum. Bunun dışında arkadaşlar para kazanmak için de gümüş oyuncu taktiği yapıyorum. Onu da anlatacağım. Şimdi anlatmayayım. Arkadaşlar hemen gelin şunu yapalım. Peki bundan ne alacağız? 88 overall Kyrie Irving'i alacağız. Eğer düzenli bir şekilde yaparsak, ben yapmıyordum. Öyle bir beraber yapalım, hem de maç içinde üçlük atmayı falan zorlaştırırlar. Şimdi ne yapıyorum? Peki ona bakalım arkadaşlar. Genelde şu gördüğünüz arkadaşlar drive tuşuna basarak şöyle analogla oynayarak hareket yaparsınız. Yani bunu yapamayan arkadaşlar da varmış. Bunun sonunda çok kolay bir şekilde sayımızı atıyoruz. Tabii ki elit oyuncuların olması daha bir şans. Elit oyuncum yok diyorsan da elit oyuncu çıkar o zaman arkadaş. Çünkü orada bir sürü taktik verdik. Bir de birisi yazmış. Şu yabancı kaynakları bize de söyle de biz de yararlanalım. Zaten onlarda ne oluyorsa ben çeviriyorum da yabancı kaynak ne olacak sence? Yani ne olabilir yabancı kaynak sence? Yani birazcık düşünmek lazım. Ansiklopedi açıp bakmıyorum. YouTube kanalından bakıyorum ben de arkadaşlar. <laughs> Yani ne olabilir yabancı kaynak? Çünkü bunları çoğu alanda Türkiye yapmaya başladı. Ne gibi mesela? Mesela prank show'ları mesela. Eşek şakası diyeyim arkadaşlar. Eşek şakalarını filan Türkler yabancılardan Türkçe konseptlere çevirmeye başladı. Mesela Acun Ilıcalı çok farklı bir dal bu. Survivor olsun, o Ses Türkiye bilmem ne filan, yabancılarda olan bütün programları Türkçe bir isim koyarak Türkleştirmeye başlıyor filan. Ben de onun yabancılardan alıp bilmediğimiz şeyleri paylaştım arkadaşlar bu şekilde. Yani yabancı kaynaklar başka. Evet. Uf. Mükemmel blok oldu. Başka bir şey olamaz yani. Ansiklopedide yazacak şey yok. NBA Live Mobile Player Hack nedir filan diye. İstiyorsan oradan izle de, lanet mi? <laughs> Ucuz atlattık arkadaşlar. Evet. Hemen giriyoruz. Şimdi bize Avustralya'nın bir tane bayrağını verecek. Setlerden yerine yerleştirip 20 kere işte bunu yapıp bayrağı alıp ondan sonra bizden istediği 3 tane gold oyuncu oraya ekleyip 10 tane de elit kupa eklediğimizde 88 overall Kyrie Irving'i alacağız arkadaşlar. Hemen şuradan reveal all diyelim. Aldık bayrağımızı arkadaşlar. Hemen geri geliyoruz. Setlerden Players'taydı sanarsam.
Players'ta değilmiş sanmıyorum. Weekly Events'te o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi buraya Kyrie Irving'e koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bizden Andrew Bogut'u arkadaşlar istiyor. Matthew Dellavedova mı tam söyleyemedim, kusura bakmayın. Bir de Dante Exum mu Exum mu öyle birini istiyor. 10 tane de kupa. Sonra bize Kyrie Irving'i verecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada peki etkinliğin başında bir şey var. Burada başka oyuncular da alabilirsiniz. Ki mesela bunu yapmanızı önermiyorum. Neden önermiyorum? Shaquille O'Neal alın daha iyi. Böyle gördüğünüz gibi kadronuza ekleyebilirsiniz. Buradan Karl Anthony Towns'u falan ekleyebilirsiniz gördüğünüz gibi. İstiyorsanız tabii ki de. Arkadaşlar şuradan bir bakalım bu neymiş? Add collectibles from international live events to receive an international player that can be used in international set. Evet, bunu böyle artistçe okudum ama anlayamadım şu anda. Bir daha kendim okuyayım. Ha, arkadaşlar bu setlerde bunları ekliyoruz buraya. Mesela bayrak filan ekliyoruz. Bir tane de elit kupa ekliyoruz. Mesela burada Nowitzki'ye girelim. Şu Nowitzki'deki mesela Dennis Schroeder mıdır nedir onu veriyor arkadaşlar şu international olanını. Böylece biz de bu setlere ekleyebiliyoruz ki alabiliriz de arkadaşlar bunları. Yani alabileceğimizi düşünüyorum. Hemen auctions'tan bakarız, alırız. Neyse arkadaşlar, Patakule Gaming'i izlediğiniz için ve benim videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim size. Kendinize çok iyi bakın. Ve lütfen kanalıma abone değilseniz abone olun. Videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Patakule Gaming.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
You said what?
Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself.